Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içeriğimize yine gelecek olan etkinliklerle karşınızdayız ki biliyorsunuz yirmi altı Eylül tarihinde bir web etkinliği gelecek. Bu ifade etkinliği olacak demiştim ki zaten arkadaşlar bu ifade etkinliğimiz de geldi. Zaten şu anda görüyorsunuz sürpriz kutu. Arkadaşlar bu etkinliğin mantığını size anlatacağım ama onlar için yeni gelecek olan eşyalarımızı da videonun ilerleyen süreçlerinde göstereceğim. Arkadaşlar burada altı tane kutu var. Bu altı kutu da şuradaki ödülleri temsil ediyor. Yani garanti buradan işte dört yüz elmas verip bir kutu aldığınız takdirde bu altı ifadeden bir tanesini alabilirsiniz ki eğer şanslı kısımdaysanız eğer şu ultra nadir dediği ifadeyi de alabiliyorsunuz. Zaten bu etkinlik için de elmas harcama yapacağız ama bundan sonra göstereceğim etkinliklerde ilerleyen süreçte gelecek olan etkinlikler olacak. Evet arkadaşlar, zaten burada geleceğini söylediğim diğer ücretsiz etkinliklerimiz vardı. Hemen bunları da video içerisinde toplayalım, kaçırmayalım. Evet, hemen bunu da topladık. Böylelikle bir palada hesabımıza eklemiş olduk. Her neyse şimdi bunları bir köşeye bırakacak olursak eğer bugünkü video içeriğimizin konusuna gelelim. Arkadaşlar bugünkü içeriğimizde ise yine gelecek olan eşyalarımız var ve yine bunların tarihleriyle beraber sizlere göstereceğim. Ki bunlar ne tür etkinlikler diye soracak olursanız eğer arkadaşlar ilk olarak Evrensel Çark'a bir ninja etkinliği geliyor. Ekip çatışması sezon otuz üç içinde sayılı günlerimiz kaldı. Zaten şu anda görüyorsunuz. Arkadaşlar ekip çatışmasının yenilenmesine oldukça kısa bir süre kaldı. dört gün on iki saat gibi oldukça kısa bir süresi kalmış. Yine onun haricinde ise yine bir evrensel çark etkinliği gelecek ve yeni Evo kasasında yine bugünkü video içerisinde sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk gelecek olan etkinliğimize geçecek olursak eğer Ninja Ringi etkinliği olacak ve bu etkinlik içerisinde de tabii ki kıyafetlerimiz olacak. Şimdi ise isterseniz ilk etkinliğimizden geçelim. Evet arkadaşlar, ilk etkinliğimiz Ninja Ringi ve bu etkinliğimiz yirmi dokuz Eylül tarihinde gelecek. İçerisinde toplam iki tane kıyafetimiz, bir tane de silahımız olacak. Bunlardan bir tanesi bu tarzda bir erkek kıyafet olacak ki erkek kıyafet olarak da bence fena değil. Saçı, maskesi, üstüyle falan idare eden bir kıyafet olmuş. Onun haricinde ise arkadaşlar yine içerisinde bir adet de kız kıyafetimiz olacak. Yine kız kıyafetine bakacak olursak eğer arkadaşlar etkinlik içerisinde yine bu tarzda bir kız kıyafeti gelecek. Yine kız kıyafeti olarak da yine bence gayet güzel olmuş. Zaten kızlar genellikle her zaman kıyafet açısından güzel olmuştur. Yine bu tarzda bir kız kıyafeti gelecek. Üstüyle altıyla saçıyla yine gayet güzel ve idare eden bir kıyafet. Ve bunun haricinde ise arkadaşlar bir tane pompalımız var. M on sekiz yetmiş üç, yani küçük pompalı içinde bu tarzda bir özellik geliyor. Ateş hızı iki, doldurma hızını da bir arttıran bir desen ki bence gayet güzel.
Life is about overcoming obstacles.
Yani ekip çatışması oynayan kişiler için gerçekten güzel bir silah.
What have you overcome lately?
Zaten bu etkinlik geldiği zaman kıyafet için değil de kesinlikle silah için bir elmas harcama yaparım. Çünkü gerçekten oldukça güzel bir M on sekiz yetmiş üç deseni olduğunu söyleyebilirim.
Evet, şimdi bir sonraki etkinliğimize gelecek olursak eğer biliyorsunuz ekip çatışması sezon otuz üçün yenilmesine dört gün süre kaldı. Arkadaşlar elma maç oynamanız takdirde buradaki sırt çantasını, gardiyanı ve süreli silahı kazanabileceksiniz. Ve yine bunların haricinde ise yine ödül havuzu olarak da rütbe aldıkça kazanabileceğiniz ödüller içerisinde bir adet isabet ve doldurma hızını arttıran bir M on sekiz yetmiş üç deseni gelecek arkadaşlar. Yani küçük pompalı gelecek. Yine bu küçük pompanın haricinde ise içerisinde birbirinden farklı ödüllerimiz olacak. Yine kahraman sınıfına çıktığınız takdirde ise kazanabileceğiniz bu tarzda bir kıyafet üstünüz olacak. Hani o kadar güzel değil ama bedava kıyafet her zaman iyidir. Bunu da kesinlikle alırız. Hem karma hem karma deneyi için hem de içerisinde bir adet avatar ve sancağımız da mevcut olacak arkadaşlar. Evet, bunun haricinde ise yine bakacak olursak eğer seçkin ve seçkin usta kısmında alabileceğimiz ödüller var. Seçkin usta'da ise arkadaşlar bu tarzda bir sezon otuz üç paladesen olacak ve usta kısmına çıktığınız takdirde ise yine içerisinde alabileceğiniz avatar ve bayrağımız da olacak. Yine kahraman kısmı, usta kısmında bu tarzda, yine bu tarzda da avatarımız içerisinde olacak.
Life is about overcoming obstacles.
Ekip çatışması sezon otuz üç ödüller arkadaşlar bir Ekim tarihiyle oyun içerisinde gelecek ve yine bir Ekim tarihinde gelecek olan bir etkinliğimiz daha olacak arkadaşlar.
What have you overcome lately?
Bu da ise karanlık renk etkinliği olacak. Yine bunun içerisinde de oyun içerisinde şimdiye kadar gelmiş olan en güzel kıyafetler olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bakacak olursak eğer bu tarz bir etkinliğimiz gelecek. İçerisinde toplam üç adet ödülümüz olacak. Bir tanesi bu tarzda bir erkek kıyafeti. Yine bu kıyafeti ise arkadaşlar sadece üstünü ve maske olarak kullanabileceksiniz. Aynı piksel etkinliğinde olduğu gibi. Ve yine bununla beraber alabileceğiniz bu tarzda da bir boydan kostümümüz olacak. Neyse arkadaşlar bu kostümümüzü de üç farklı şekilde kullanabileceksiniz. Üstünü, maskesini ve kapşonunu kullanacak şekilde kullanabilirsiniz. Ve bunun yanı sıra ise içerisinde bir adet de katana deseni olacak ama arkadaşlar bu kıyafetimizde kit bastıkça bu tarz bir efekt verecek. Evet, şöyle diğer eşyamıza baktığımızda bu tarzda bir katanamız olacak. Yine katana olaraktan da bence hiç de fena olmayan bir katana olmuş açıkçası. Evet arkadaşlar, bu etkinliğimiz ise bir Ekim tarihinde gelecek ki içerisinde, içerisindeki eşyalar hiç de fena değil ve şimdi gelelim bir sonraki gelecek olan etkinliğimize.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Biliyorsunuz arkadaşlar bir Ekim'den sonra iki Ekim, yani Evo kasasının yenileneceği tarih ve bugünkü video içerisinde de Evo kasasını bilmeyenler veya yeni gelecekler ne geleceğini bilmeyen arkadaşlar için de videosunu göstereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar gelecek olursak eğer iki Ekim tarihinde gelecek olan Evo kasası ve içerisindeki ödülleri gösterelim isterseniz. İçerisindeki silah gelecek, iki yeni silahımız gelecek ve yeni Evo kasamız bu tarzda bir Evo kasası olarak gelecek. İçerisinde Groza, X M sekiz, U M P ve A K kırk yedi gibi silahlarımız olacak. Ki zaten burada kötü silahlar bende mevcut ki hepsi de yükseltilmiş vaziyette. Ama O B elli bir güncellemesini bekleyeceğim çünkü arkadaşlar O B elli bir güncellemesiyle beraber bir yeni silahımız geliyor. Yeni bir Evo silah geliyor.
Bu da ise M altmış olacak ki bu nasıl ilerleyen süreçlerde O B elli bir güncellemesiyle beraber gelecek olan etkinlikler içerisinde enine boyuna detaylı bir şekilde göstereceğim ama arkadaşlar güncelleme öncesinde gelecek olan Evo kasamızın içerisindeki eşyalar da bu şekilde olacak ve bir sonraki Evo kasası içerisinde M altmış ile beraber gelecek ve yine o M altmışı da geldiği gibi sizlerle beraber çıkartıp son seviyeye kadar yükseltmeye çalışacağız diyelim.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan Ninja etkinliği mi? Ekip çatışması sezonu otuz üçte verecek olan ödüller mi? Karanlık ring içerisinde gelecek olan etkinlik mi?
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Yoksa arkadaşlar yeni gelecek olan Evo kasası mı? Aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar videonun tarihin ilerleyen süreçlerinde ise O B elli bir güncellemesiyle ilgili daha fazla video gelecektir. Zaten kanalımızın bir önceki videomuz O B elli bir ile beraber gelecek olan boya pesi kıyafetleriydi. Bundan sonrakiler ise yine yeni gelecek olan eşyalar ve harita içerisindeki düzenleme olarak devam edecektir.
Life is about overcoming obstacles. What have you overcome lately?
Evet, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz.